Türkiye anlatmıştım.
Tamam, Türkçe
Kurdiye te nizanî Kurdî.
Kurdî.
Li gor xwe.
Dibe Avrupa.
Evet, şu an içinde bulunduğumuz Meryem Ana Manastırı. Manastırımızın temeli on iki sıra dediğimiz birinci yüzyılda inşa edilmiştir. İsa Mesih'in doğuşuyla eşdeğer bir yapı. İlk inşa edilme amacı Meryem Ana adına bir anıt olarak inşa ediliyor. üçüncü yüzyılda kilise haline dönüştürülüp ibadete açılıyor. on iki sıranın anlamı bir rivayete göre on iki kral tarafından koyuluyor. İsa Mesih Kudüs Betlehem'de doğduğu zaman kendisi mağaranın içinde doğuyor. Mağaranın üstünde yıldız parlıyor. İran Pers Krallığından yıldızlara inanan, e, takip eden on iki kral parlayan yıldızı gördüklerinde bunun bir kurtarıcının doğuşu olarak algılıyorlar. O yüzden yanlarına değerli hediyeler alarak İran'dan Kudüs'e gitmek için yola çıkıyorlar, yıldızı takip ederek. Yola çıkan bu on iki kral buraya Anıtlı, eski adıyla Hah dediğimiz yere varıyorlar. O zamanlar burası büyük bir yerleşim yeriydi. Burada konaklayan on iki kral aralarından sadece üç tanesini seçip Kudüs'e yolluyor. Diğer dokuzu burada bekliyor. Üç kral Kudüs'e vardıklarında İsa Mesih'i görüyorlar. Kendisi daha kundaktayken. Götürdükleri hediyeleri sunup kendisine tapıyorlar. Ondan sonra Meryem Ana İsa Mesih'i sardığı kıyafetlerden bir bez parçası hediye olarak krallara veriyor, bereket almaları için. Onlar da bez parçasını yanlarına alarak geri buraya Anıtlı'ya, diğer dokuz kralın yanına geliyorlar. Buraya vardıklarında on iki kral toplanıp bez parçası üzerine burayı Meryem Ana adına bir anıt olarak inşa ediyorlar. Dışarıdan kilisenin etrafına baktığımızda on iki sıradan oluşuyor. Yerden yukarıya on iki taş üst üste dizili. Her bir kral kendi adına bir sıra koyarak inşa etmiştir. Birinci yüzyılda inşa edilen on iki sıradan oluşan sadece bir oda anıt şeklinde inşa ediliyor. Üçüncü yüzyıla kadar bir oda şeklinde kalıyor. Üçüncü yüzyılda Hristiyanlık bu bölgede yayılıp kabul edildikten sonra on iki sıranın devamı gördüğümüz işlemeli taraflar inşa edilip kiliseye dönüştürülüyor ve ibadete açılıyor. iki bin yıllık bir anıtın üzerine inşa edilen bin yedi yüz yıllık bir kilise. Meryem Ana adına ilk inşa edilen yer ve Turabdin bölgesinin en eski kiliselerinden biri. İçeride gördüğümüz taşların tamamı orijinal diyebiliriz. En son yirmi üç yıl öncesinde genel bir temizlenme, restorasyon yapıldı. Taşları kaplayan kireç tabakası vardı. Temizlenip orijinal taşlar ortaya çıkarıldı. Yer döşemesi yapıldı ve düşen ufak taşlar olmuştu. Onarıldı. Onun dışında bir değişiklik yapılmadı. Gördüğümüz sunak bölümüyle haç tarafı yine üçüncü yüzyıla ait. Haçın en tepesine baktığımızda güvercin figürü var. Güvercin baş aşağı haça doğru iniyor. Başka hiçbir kilisede olmayan bir özellik. Güvercinin anlamı İsa Mesih vaftiz olduğunda kutsal ruhun güvercin tarafından üzerine indiğine inandığımız için güvercin kutsaldır. Hristiyanlıkta kutsal ruhu simgeliyor.
Tavan kısmına baktığımızda içeriden sekizgen, dışarıdan kare şeklinde farklı bir mimarisi var.